Bak bak araba geliyor bak. Aman yarabbim aman aman aman. Vallahi geliyor. Ha böyle hava görüyor musun onu? Hava.
Hmm.
Bir tane kale yaşlı. Sanki bir araba uçurma derya gibi olan ya.
Aynen aynen. He.
Aynı ben de o yani.
Bin şu.
Ben yani ben umudumu kesmiştim. Ben yüzde ben gittim vallahi.
Vallahi.
Eve döndük.
Allah'ım abi Allah korusun Allah.
Dedik gidelim cesedi alalım.
Her tarafım yara orası. Ha burası ne olmuş her tarafım.
Evet. Bak amca.
Bir buçuk iki kilometre vardı.
Bir buçuk iki kilometre rahat vardı.
He ya. He, şu bu yana geldi.
Oo.
Taksiye de gidip, kamyona da gidip, dolmuşa da gidip.
Ha.
Ben elde ettim, o da korktu, gelemedi. O gelse o da boğulurdu. Belki boğulur adam, belki ölür de belli etmez. Allah'ın işi.
Ha.
Tam buradan Mancı Deresi görüyor musun? Her bahçe Mancı Deresi var.
Evet. Oo.
Orada dört kişi baktım, yaskına çay içeride amca gidiyor, amca yakalıyor.
Samsun Müzesi var, belediye başkanının bir şey.
Vallahi Allah sizden razı, onlardan razı olsun.
Ha.
Ha geldi, kim kolunu kim belen tuttu.
Yapmışlar, ulaşmışlar hastane.
Baktım ambulans aradı, ambulans geldi yarıda döndü, gelemedi ambulans. Yollar poza taşırdı.
Ha.
beş on dakika, yirmi dakika geçti ama ben düşüyordum ha böyle. Titriyorum. Gitti. Evvel ambulansa bindirdi, ambulans bizi hastaneye getirdi.
Allah.
Sigorta götürdü.
Abi Rabbim onunla bıraksın inşallah amca vallahi bin şükür.
E, burada da bir kendinden ben hatta kişiye koluma tuttu, ben yukarıya çıkarttı.
Evet. Evet.
Bundan haber geldim.
Evet.
Kendi yardım edeceğim ha. Araba iple bağlayacak, elektrik direğine bağlayacak.
Evet.
Ha, ben ondan habersiz ben indim aşağı, sanki on kişi bana iteledi. Ayağım kadar üstüne girdim. Gittim. Ben ondan sonra beni ayırdılar ki suya gitmişim. Beni görmediler. Tam buradan dereden gitti, piyasa var. Şey topladı merkez, Zeytun'un parkı.
Müze.
Balıkla götürebilir insana. Orada işte lokanta, e, yaskana dört genç vardı. Dedi amca gidiyor, amca yakacak. Dördü geldiler. Kimi elinden tuttu, kimi kolunu beni yaskana götürdüler. Üstüm üstüm soydu, hep yırtılmıştı, çamurdu, şeydi. Battaniye sardı. Ambulansı aradı, ambulans gelemedi. Yol bozuktu. O gitti diye yol sakin oldu, ikinci ambulans aradı, yola geldi. Beni sırtına aldılar, ambulansa bindirdiler beni. Ee, o da evi de çekildi.
Cevabı ne olacak?
O, o cesaretti, korktu yani. Gelse belki o da giderdi. O da yanının suçu yok. O da korktu. Yani gelse ben tutabilirdi beni. Ben ayağım yok, ayağım ameldi, iki ayağım ameldir. E, o da korktu, gelemedi. Bir buçuk iki kilometre ben sürükledim yerden. O yerde, bu yerde, o yerde, yerden sürükledim. Arabaya da girdim. Ben araba durmuş, arabaya da girdim ha. Ne, dengemi kaybettim artık. Bak kolum, kolum, elim hep yara. Buraya da bu kalçam hep silmiş. Buraya da yanmak işte bizim burada sağlık hoca. Allah devletimize de razı olsun. Bu sigortadaki doktorlara, hemşirelere Allah bin razı olsun. Beni çok beni diye ilgilendirir. Allah vali bize de razı olsun. Belediye başkanına razı olsun. Bu ne güzel can sağlığı. Mance.
Mance.
Evet.
Mance mahallesi.
Aslında Buhara mahallesi.
Olay yerindeki araç.